Paranı mevduat hesabında tutma. Dubai'de yeni lansmanı yapılan Artist Otel projesine yatırım yap. Avrupa sanatı ve kültüründen esinlenen beş yıldızlı butik bir otel. Otel, deniz üzerindeki özel bir ada olan Main Europe Island'da yer alıyor. Dubai merkezine sadece yirmi beş dakikalık bot mesafesinde. Otelin içinde her gün yağmur yağan ünlü bir sokak bulunuyor. Böyle bir deneyimi Dubai'de sadece burada yaşarsın. yedi yirmi dört partilerin, eğlencenin ve etkinliklerin olduğu bir nokta. Dubai'ye eğlenmek için gelen turistlerin en çok ilgi gösterdiği yerlerden biri. Ayrıca çatı katında deniz manzaralı havuz, özel bahçeler ve havuzlar, birçok sosyal alan ve deneyim. Ekstra özellikleri yüzen villalar, sualtı yaşam deneyimi, mercan koruma projeleri, araçsız ve sürdürülebilir yaşam alanı. Bu proje dünyaca ünlü Intercontinental Otel Grubu tarafından yönetiliyor. Bu da hizmet kalitesini ve kira performansını yükseltiyor. Fiyatlar bir nokta iki milyon dirhemden yani üç yüz yirmi yedi bin dolardan başlıyor. on iki yıl boyunca yıllık yüzde sekiz nokta otuz üç net kira getirisi garantili. Tamamen otel tarafından yönetiliyor. Size sadece kazanmak kalıyor. Aynı zamanda esnek ödeme planı da var. Stoklar sınırlı. Bekleme. Yatırım yaz. Tüm detayları sana göndereyim.